Beşiktaş, kış transfer döneminde genç ve yetenekli Kolombiyalı futbolcu Elan Ricardo'yu kadrosuna kattı. 20 yaşında olan Ricardo şu anda orta sahada 6 numara pozisyonunda görev yapıyor ve fiziğiyle dikkat çekiyor. 1,84 boyu, topa hakimiyeti ve oyun kurma becerileriyle dikkatleri üzerine topluyor. Kolombiya'nın La Equidad kulübünden transfer edilen Ricardo, profesyonel kariyerine 2022'de başlamış olsa da gösterdiği performansla büyük bir potansiyel vaat ediyor. Genç yaşına rağmen 2024 sezonunda A takımda 3 maçta görev aldı, bir gol kaydetti ve bu süreçte önemli deneyimler kazandı. Hatta La Equidad'da sergilediği futbol sayesinde Porto, Borussia Dortmund ve PSG gibi kulüplerin radarına girdiği konuşuluyordu. Ricardo'nun en büyük artılarından biri orta sahada topu iyi kullanması ve pas oyununda etkili olması. Hava toplarındaki başarısı da fiziğiyle doğru orantılı olarak oldukça iyi. Yine de genç bir oyuncu olması nedeniyle deneyim eksikliği ve adaptasyon süreci önemli bir faktör olacak. Beşiktaş'a geldiğinde büyük bir yük taşımayacak olsa da uzun vadede kulüp için değerli bir oyuncu olabilir. Milli takım deneyimi şu an için bulunmuyor ancak Kolombiya futbolunun geleceği için önemli isimlerden biri olabileceği aşikar. Beşiktaş'ta genç oyunculara fırsat tanıyan bir ortam olduğu için Ricardo'nun gelişimi hızlanabilir. Her ne kadar profesyonel kariyerinde birkaç maçla sınırlı bir geçmişi olsa da Beşiktaş'ta gelecekte nasıl bir rol üstleneceği büyük bir merak konusu. Beşiktaş taraftarları onu izlerken hem genç yaşına hem de potansiyeline odaklanarak sabırlı olacaklardır. Özetle Ricardo'nun Beşiktaş'a transferi kulübün genç oyuncuları kadrosuna katma stratejisini yansıtıyor. Zamanla kendisini kanıtlayabilir ve Beşiktaş için önemli bir parça haline gelebilir.